Şuhut Atatürk evindeyiz. Bir diğer ismiyle Hacı Velioğlu konağındayız. Hacı Veli 1897 yılında bu evi taş ustası Yahşi Usta'ya yaptırır. İki katlı ahşap bir evdir. Yine Mustafa Kemal Büyük Taarruz'dan bir gün önce bu evde kalmıştır. İsmet Paşa sol tarafımızdaki evde kalmıştır. Fevzi Paşa da ileriki bir evde kalmıştır. Neden üç ayrı evde kalınmıştır? Şuhut Yunan topçularının menzili içerisinde olduğu için herhangi bir top atışı veya suikast sonucu ordu başsız kalmasın diye ayrı evlerde kalınmıştır. Mustafa Kemal'in 23 numaralı tümen emrini, yani cephe emrini verdiği ev bu evdir. Son kararları verdiği ev bu evdir. Hacı Velioğlu Konağı Şuhut'un simgesi ve Türkiye genelindeki Atatürk evlerinin en önemlisi ve en gündemde olan evdir.